Tekrar hoş geldin. İkinci sorumuz bir bileşke fonksiyon grafiği vermiş. Yani fx grafiği yerine f3x artı 1 grafiği vermiş. Daha önce de bence buna benzer sorularda videomu dinlemiş olabilirsin. Şimdi bu fx değil de f3x artı 1 olursa lütfen soruya bakma. Soruya bakmak yerine hemen grafikteki özel noktalardan bulabildiğin bütün değerleri bulmaya çalış. Tabii bunun için bir cümlemiz de vardı. X sadece x'tir. Bu ne anlama geliyordu anlatmaya çalışayım. Mesela bir grafikte bu şekilde x 7 iken y'nin 5 olduğunu görüyorsun. Kesişim orada. Ama bu f7 5 anlamına gelmiyor. X sadece x olduğu için bu x'i buraya koyacaksın. F 7 kere 3 21 artı 1'den 22. İşte 5 cevabına eşit olan şey f7 değil f22. Soruya niye bakma diyorum? Çünkü önce zaten buradaki tüm özel bilgileri hata yapmadan bir not alalım. X2 iken cevap 3'müş. X2 iken biz ne oluyoruz? F7 oluyoruz. Cevap 3. X0 iken cevap 2'ymiş. X'e 0 koyarsak F1 oluyor içerisi. Cevap 2. X eksi 3 iken x eksi 3 koyarsak eksi 9 artı 1'den eksi 8 oluyor. O zaman da tam x aksının üzerinde olduğumuz için cevap 0. Şimdi soruya bakalım. F7 biliyorum 3. Onu gözümle görüyorum zaten F7'nin 3 olduğunu. F ters 5, cevabı 5 olan F 22'dir. Onu da görüyorum. F ters 0, cevabı 0 olan F eksi 8'dir. Onun yerine de eksi 8 yazdık. F1, F1'in de 2 olduğu belli. Bakın hepsini yanında temizce bulmuştuk zaten. Şimdi toplayalım. Yukarısı 25, aşağısı eksi 10. Bu da 5'e bölersek 5 eksi 5 bölü 2 cevabına götürür bizi. Yani Adana doğru cevabımız olacaktır.